Bunar başı süzmeyi.
Ben Halil Oral. Tavşanlı'da e, mahalle muhtarıyım. E, bu, bu, bu sosyal yanımı da belirtmiş olayım. Ama yıllardır Tavşanlı'nın Sesi gazetesinde e, köşe yazıları yazarak e, esas yazma yoğunluğuna öyle başlamış olduk. Belki yirmi yılın üzerinde yaz, yazılar yazıyoruz. E, tabii bu yazdıkça ve okudukça e, belli birikimler oluştu. Binlerce yazı, binlerce e, düşünce. Köyleri dolaştık mesela. E, Tavşanlı'nın köyleriyle ilgili her hafta bir köyüne giderek o köyü gazetede hem haberleştirdik hem e, orayı sözel tarihini e, güncellemiş olduk yani. E, bu anlamda köylerdeki türküleri derlemeye çalıştık. Türkülerin hikayelerini topladık. E, <clears throat> bu anlamda güzel çalışmalar yapmış olduk. Bu son kitabımızda, bu altıncı kitabım. Her köyümüze bir mektup, her köyümüze bir şiir yazdık. Ee, dolayısıyla değişik de bir kitap şey olmuş oldu. Yani belki de ileride e, kaynak kitap olabilecek, ufak ufak da olsa içerisinden e, bilgiler e, derlenebilecek bir kitap şekline geldi. E, bu anlamda çok mutluyum. E, sevinçliyim de çünkü kitap düşüncedir, kitap fikirdir, kitap aydınlıktır, belgedir, tarihtir aynı zamanda. Onun için son derece böyle bir <clears throat> düşüncenin ürününü e, veyahut da bir sosyal çalışmanın ürününü ortaya koymuş olmanın yani huzurunu yaşamaktayım. Son derece mutluyum. Çünkü <clears throat> okumak, yazmak gerçekten bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum. Hani bunu kendime e, şey olsun, e, bir artı değer etsin diye de söylemiyorum. En azından çocuklarımıza örnek olsun. Bölgemiz insanına e, bir eserin nasıl ortaya konabildiğini, içimizden birilerinin bu işi başarabildiğini görmüş olmaları açısından çocuklarımız için de örnek bir e, davranış diye düşünüyorum. Çünkü <clears throat> e, resim sergilerinde görüyorum bazı yaşlılarımız e, yani bir resim sanatının e, bir fotokopiyle veyahut da bir yerden alınıp yapıştırılan bir şeymiş gibi algılandığını gördüm. E, sonra mesela okullarımızı dolaştık, bazı çocuklarımızın şiirin bir duygu işi olduğunu bilmediklerini fark ettim. Sanki şiir yani internetten alınıp e, yapıştırılan bir şeymiş gibi. Biz bu örneği canlı canlı işte kitaplaştırarak çocuklarımıza da topluma da örnek olduğumuzu düşünüyorum.
Kültür Bakanlığı sahada hep sosyal işlerin içinde olduğumuz için Kültür Bakanlığı'nın e, değişik teknik adamları da sahada görev yaparlarken mutlaka bizim ismimize e, rastlamışlar ki resmi bir yazıyla e, beni bakanlığa çağırdılar. Ve e, bizim yaptığımız işlerden orada bir profesörlerden ve teknik kuruldan oluşan bir heyetle heyetin karşısına çıktık. Orada yaptığımız işleri gördüler, baktılar e, ve bize Kültür Bakanlığı Halk Şairi ünvanı e, kimlik belgesi verdiler. Bizi de bu onur etti. Yani şöyle e, insanın sahada yaptığın çalışmaların fark ediliyor olması, yani devlet kurumlarının bile bunu fark edip sana bir anlam yüklüyor olması insanı e, hakikaten mutlu eden, sevindiren ve enerji katan bir şey. Şimdi zorluktan ziyade biz <clears throat> zor işlerin adamıyız diyen, biraz da kendimizi öyle tarif eden, zorluğu severiz. Zorluğu <clears throat> hiçbir zaman zorluk olarak görmeyiz. Hep pozitif düşünerek e, iyilikleri çoğaltmaya çalışırız. Şimdi <clears throat> zaten biz köyleri halkın içinde olan birisi olarak insanımızı tanıyoruz, bölgemizi tanıyoruz, toprağı tanıyoruz. E, baktığımız zaman vücut dilinden ne demek istediğini anlıyoruz. Böyle bir yanımız olduğu için <clears throat> yani ikisi de hem sosyal görev yapma açısından e, bize biraz da e, çok kolay geliyor yani ve bundan zevk alarak yapıyoruz sosyal işleri de. Benim e, konuşmam bir yerinde de e, söyledim. E, kitap düşüncedir, kitap fikirdir, kitap aydınlıktır, kitap fikir üretmektir aynı zamanda. E, bunun dışarıya, içimizdeki duyguların, içimizdeki düşüncelerin dışarıya yansımış, yansıma biçimidir. E, şimdi şiir de öyle. Aslında Anadolu insanının her birisi şairdir. E, böyle bir yanı vardır bizim insanımızın. Çünkü e, hakikaten yokluklardan gelmiş, savaşlardan çıkmış, kendi küllerinden e, yeniden yaratılmış bir ülkenin insanların duygusuz olmasını bekleyemeyiz. Mutlaka kendi derinliğinde kendine has duyguları var. E, ve bunları da zaman zaman e, ergenlik döneminde kendine has şiirleri olmuştur, e, duygularını yansıtma açısından askere gitmiştir, yazmıştır, e, gurbete çıkmıştır, yazmıştır. E, bir şair yanı vardır. Ama tabii bunu teknik açıdan, teknik olarak ortaya koyabilmek e, tabii birazcık da bilgi istiyor. E, gençlere sözüm şu olur, bol okusunlar. Okumak hakikaten e, farklılıktır yani. Okurlarsa, kendilerini doldururlarsa fikir dünyaları, düşünce dünyaları daha da genişler. Kendilerini ifade etme biçimleri, biçimi gelişir. Bu önemlidir. Ee, her zaman şu aklıma geliyor. Bak hiçbir kitap bulamasalar bile sözlük okusunlar, sözlük.
Sözlüğü, e, çünkü bizim insanımız bazen kendini ifade etmede ciddi sıkıntılar yaşıyor. Buna ben de dahilim. Ben de kendimi çok ifade edebiliyorum iddiasında da bulunmuyorum. Çünkü e, bazen konuşurken konuşma dilinde çektiğim sıkıntıları ben biliyorum. Ama yazı dilinde pek çok şeyi kolayca daha kolay ifade ediyorum ama e, konuşurken konuşma dilinde ifade eksikliğinde sıkıntılarım var. Gençler okusun, okusun, okusun. Yani bu sözlük bile olsa sözlük. Çünkü e, sayılı kelimelerle e, bizim Anadolu insanının günlük hayatta kullandığı kelime sayısı çok dar olduğunu e, ilmi yönden e, rakamsal şimdi tam ifade edemeyeceğim ama eksikliğini gördüm, biliyorum. Kendini ifade etmesi için kelime sayısını artırması lazım. Daha kolay ifade edebilmesi için. Hem duygu açısından hem kendi sorununu aktarma açısından. Gençler ısrarla diyorum. Yani internetten bak sosyal teknolojiyi göz ardı edemeyiz. Bu hızlı bir şekilde gelişiyor. Ama okumak farklı bir şeydir. Okusunlar, okusunlar, okusunlar. Bu hakikaten geleceğin aydınlık dünyası için okumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ana desem anam yok, baba desem babam yok. Düştüm karlı dağlara, Selim'e ay doğdu. Bir yudum su veren yok. Düştüm karlı dağlara, Selim'e ay doğdu. Bir yudum su veren yok.